Arkadaşlar Nesi Beach'teyiz. Görmüş olduğunuz gibi ortam çok güzel. Sahilde. Görüyorsunuz yani bu karıları görüyorsunuz. Bunları hiçbir yerde göremezsiniz. Ben sizin için yayın açıyorum amına koyduklarım. Kıymetimi bilin. Kabratlar.
Always working.
I am always working too.
Ne zaman fırına atıyorsun peki Bay Sins de?
What is that?
When are you gonna making pizza? He's asking.
No, he doesn't.
Yeah.
There's no pizza in this sentence.
It's an expression. When are you gonna put in the oven? The fırın is oven. If you don't believe me. <laughs> Senin amına koyayım mor çeba atacağın bağışı sikeyim.
İçiyoruz diye kendinizi kandırın siz de. Biz sizin o içtiğinizi her gün kulağımıza damlatıyoruz. Kulağımıza ayık olun lan.
Kayınvalidenizin doğum tarihi nedir? Aslan Bey?
Bence bu soruda şaibe var.
Nasıl anlayamadım?
Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemişti.
Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir misiniz?
A lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart.
I just took a DNA test, found out I'm 100% that bitch.
Bitch, bitch, all y'all bitches was wrong. Talking about I fell off. You ain't even get on. Bitch, bitch, y'all, all y'all bitches is pretty.
Kopar da gider en sevdiği her anından.
Anlatamıyorum kimseye derdimi.
Join a biker gang. Okay.
Ice on my neck, that's coming. I'm a pretty boy, I'm stunning. Super speed Sonic, I'm running. Super, super, super speed Sonic, I'm running.
A lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody.
That's why you use auto-tune and I don't.
Hey, did you study last night? <laughs> No. What'd you get? <laughs> 97? How long did you study last night? 8 hours. What'd you get? 42.